Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Sındırgı'dayız. Sındırgı'nın Kınık mahallesindeyiz. Şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz arazimiz satılık. Arazimizin tapu alanı 2136 metrekare. Hemen bakın. Bu görmüş olduğumuz asfalt yola tam cephemiz mevcut. Arazimizin sınırları buradan bu şekilde başlamakta. Ağaçlık kısımlara kadar gitmekte. Bu görmüş olduğumuz temiz alanın tamamı tapu alanımızın içerisinde. Bakın buradan boylu boyunca da bu şekilde asfalta cephemiz mevcut. Dümdüz bir alana sahip. Yerleşim için de çok uygun. Tarım için de çok uygun. Köye de çok yakın bir konumdayız. Köyle aramızda yaklaşık 500-600 metrelik bir mesafe var. Aynı şekilde Sındırgı'ya, ilçe merkezine de yakınız. Araçla yaklaşık 15-20 dakikada ilçe merkezindeyiz. Balıkesir merkezde de aramızda yarım saatlik bir mesafe mevcut. Bakın hemen karşımızda yapılaşmalar mevcut. Yaşam alanı oluşturmak için de çok çok uygun bir yer burası. Görüyorsunuz zaten. Yine drone görüntüsünden köye olan mesafemiz çok daha net bir şekilde gözükmüş olacak. Şu şekilde asfalta da inelim. Bakın buradan bu şekilde giriş de yapılmış. Şöyle tekrar bir göstereyim arazimizin genel bir zemin yapısını. İsteyen ağaçlandırabilir. Yapı içinde uygun. Tarla tapusu burası. Tapu da şu an tarla olarak geçiyor. Burası köye giden asfalt yolumuz. Bakın hemen karşıda mesela bir tane evimiz var yine asfalt kenarında.
Her türlü kullanım için avantajımız mevcut. Tamamen doğanın içerisinde sessiz sakin. Gerçekten mükemmel bir yerdeyiz. Hemen bakın ileride de elektrik direğimiz de mevcut. Şöyle göstereceğim. Hemen orada görüyorsunuz. Arazimiz alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.